Sevgili izleyenler, bu konuda birkaç kelam etmek istiyorum. Çünkü Türkiye son günlerde anormal rezillikleri konuşmaya devam ediyor. Sosyal medya kullananlar daha iyi bilecektir. İstanbul'da Bebek sahilinde ayrı bir rezalet, mide bulandıran. Bugün Ümraniye'den yeni skandal görüntüler ortaya çıktı. Ve gerçekten de görmedik, görmediğimiz şeyler, kıyamet alameti diyebileceğimiz şeyler. Ee, şimdi bakın verdiğimiz haberde ne var? Bir öğretmen kız öğrencilere diyor ki yönetmelik gereği eteğiniz şurada olmalı. Yani diz hizasının diyelim ki altında olması gerekiyor. Öğretmen hakkında soruşturma açılıyor. Hem de sapık suçlamasıyla soruşturma açılıyor. Adliye önümüzdeki perşembe günü duruşması var. Önümüzdeki perşembe günü öğretmenin duruşması var. Hatırlayın, geçtiğimiz günlerde, geçtiğimiz aylarda da Konya'da bir felsefe öğretmeni kız öğrencilerin beden eğitimi dersine, eşofmanla yaptıkları beden eğitimi dersine erkek öğretmen girmesin diye bir öneride, bir görüşünü söylemişti. Jet hızıyla görevden alınmıştı öğretmen. Bakın. Yine, yine sevgili izleyenler, az önce Bursa'da söyledim. Bir müdür ortaokula giden kızları ve erkekleri ayrı sırada oturttuğu için görevden alınmıştı. Ama aynı okullarda çocukları heykele, resme secde ettiren yöneticiler hiç görevden alınmadı. Okullarda ahlaksızlıkla anılan, sapkın ideolojileri anlatan, müfredatın dışına çıkıp deizm ve ateizm propagandası yapan tiplerden hiç görevden alınan duymuyoruz. Bakın şimdi. Ee, ve bu ülkede Diyanet İşleri Başkanlığı'nda bile hadisi şerifi ve ayet okuyarak üniversiteye giden genç kızların ve erke- bir erkek ve kızın el ele tutuşamayacağını söylediği için görevden alınan din görevlilerini biliyoruz. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Ee, bütün bunlar oluyor. Ondan sonra da Bebek sahilinde, Ümraniye'den çirkin, dünyanın belki de en anormal ülkesinde bile görülmeyecek görüntüler Türkiye'de yaşanmaya başladı. Ve bir örnek vereyim, o Bebek sahilinde, Emirgan sahilinden geçen yıl biliyorsunuz salgın vardı. Dışarı çıkma yasağı vardı halka. Gazeteci olarak ben çıkmıştım. Resim çekmeye çıktım. Boğazı gezeyim dedim. Resim çekmeye çıktım. Bakın anlatıyorum. Birkaç resim çektim. Banka oturdum dinleneyim dedim. Yanımda da çocuk, çocukları var. Kendi çocuklarım. Bir polis geldi anında. Polis geldi. Burada dedi oturamazsınız beyefendi dedi. Ya ben gazeteciyim. Fotoğraf çekiyorum. İki dakikada dinlenmem. Hayır hayır.
Hemen ceza yazarım dedim. Tehdit etti beni resmen. Hatta biraz da tartıştık. Devletin dili tehdit olamaz dedim. Önce konuşmayı öğrenin dedim. Bu tarz bir diyalog da geçti aramızda. En sonunda yazacaksan yaz dedim. Yani gazeteci olduğumu söylüyorum. Fotoğraf çekeceğimi söylüyorum. İki dakika orada nefes alacağımı söylüyorum. Resmen beni taciz etti yani. İşimi yaptırmıyor. Şimdi şunu anlatmaya çalışıyorum. Ama aynı Bebek sahilinde rezil görüntüleri izliyorsunuz. Bir tane polis yok. Ümraniye'de, değil mi? Metro girişindeymiş orası da. Nerede polisler? Maske, işte bir seyyar satıcıya göz açtırmayan, onların başında boza pişiren, he? Maske takmayan insanı coplayan, gözaltına alındı ceza yazan. Nerede bu polisler? Niye oralarda göremiyoruz? Herkesin gördüğü yere niye polis görüyor? Hani kıyıda köşede de değil. Ha belki şunu diyeceksiniz, doğru. Diyebilir mi? Dediği anda o polis belki tacizci olacak. Çünkü yasalar öyle bir düzenlenmiş ki zina suç olmaktan çıkmış. Öyle değil mi? Evliliğe giden bütün yollar zorlaştırılmış. Evlenmek için çok ciddi para harcamanız gerekiyor. Artı vebali çok fazla. Yani vebali derken yükümlülüğü çok artırılmış. Dahası süresiz nafaka diye bir şey var. Kazara boşandınız, ömür boyu hak, haklı da olsanız mahkum ediliyor. Hikayelerini ekrana getiriyoruz. on sekiz yaşından küçük geçmişte evlenenler bile hapse tıkılmış. Ama on sekiz yaşından küçük her türlü rezilliği yapan genç kızlar, genç çocuklar her şeyi yapabiliyor. Müsaade var. Yasalar da böyle düzenlenmiş, dizayn edilmiş. Hı? Ne yapacağız? Gerçekten televizyon dizileri ahlaksızlık saçıyor. Hiç müdahale eden yok. Aileyi tehdit ediyor televizyon dizileri yirmi dört saat gün boyu. Yani öyle bir noktaya gelmişiz ki, öyle bir noktaya gelmişiz ki ahlaksızlık artık sahile vurmuş. Ve biz sistem olarak, e, adliye olarak, polis olarak hala kızım yönetmelik gereği senin etek boyun diz, dizde olması gerekiyor diyen öğretmeni adliyeye, hakim karşısına çıkarıyoruz. Onu görevden alıyoruz. Hala kızla erkek aynı sırada oturmasın diye müdüre sapık diyoruz, onu görevden alıyoruz. Hala beden eğitimi dersine, kızların beden eğitimi dersine eşofmanla çıktıkları derse erkek öğretmen girmesin diye görüş belirten öğretmeni yobaz ve sapık ilan ediyoruz.
Korkarım başımıza taş yağacak. Yani öyle bir e, anormal ülke haline geldik ki hakikaten korkuyoruz artık yani. Korkuyoruz. Her gün nasıl bir rezil görüntüyle karşılaşacağız? Nasıl bir rezil e, tablo önümüze çıkacak? Ve işin ilginci bu ülkede namuslular namussuzlar kadar cesur olamıyorlar. Ve yasalar, düzenlemeler, emniyet, adliye ne hikmetse hep ahlaksızlığa hizmet etmeye başladı. Kusura bakmasın kimse yani. Geldiğimiz tablo bu. Bana fotoğraf çekmeme izin verilmiyor orada. Ceza yazarım diye tehdit ediliyorum. Açık havada maskeni de takacaksın diyor. Çocuklarımın yanında hem de. Ama bu rezillik görüntüleri görüyorsunuz. Polis yok ortada. Adliyeye çıkanlar eteğin boyu niye uzun yavrum diyen öğretmen. Daha fazla söylemeyeyim. Devam edelim sevgili izleyenler.